Tamamdır Onurcuğum.
Milas'a bağlı İkiztaş Köyü Dedeyanı mevkiinde zeytin toplamak amacıyla ağaca çıkan 24 yaşındaki Gülayşe Güçlü, ayağının kayması sonucu yaklaşık 50 metrelik uçuruma yuvarlandı.
Buradayım.
Eşinin haber vermesi üzerine harekete geçen Bodrum Arama Kurtarma Timi ile Milas Belediyesi itfaiye ekipleri ve 112 acil servis ekipleri Güçlü'yü uçurumdan çıkartmak için çalışma başlattı.
Ha, sular arkada.
Arazinin kayalık olması nedeniyle çalışmaları güçlükle yürüten ekipler, Gülayşe Güçlü'yü yaklaşık 3 saatlik çalışmanın ardından sedye ile 8 kilometre taşınarak ambulansa ulaştırdı. Yapılan ilk muayeneye göre vücudunun çeşitli yerlerinde kırıklar olduğu bildirilen Gülayşe Güçlü, Milas Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı.